Merhaba sevgili yarışseverler. on beş Aralık Cuma İzmir yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Yine yedi koşulu bir İzmir programıyla sizlerin karşısındayım. İnşallah şansın yanımızda olduğu, yazdığımızın da ganyan olduğu, atların doğru koştuğu, fotodan da bizim atların galip çıktığı güzel bir cuma günü olsun. Cumanız mübarek olsun sevgili dostlar. Şimdiden hepinize hayırlı cumalar. İzmir ve Antalya'da yarış heyecanı olacak cuma gününde. Ben bugün sizlere yine İzmir yarışlarını yedi koşuyu detaylandıracağım. Umarım hepimiz için güzel bir gün olsun. Birinci koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak İzmir yarışlarında. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin yirmi iki handikap mücadelesiyle İzmir'de akşam yarışlarında saatler on sekiz otuzu gösterirken yarış heyecanı başlayacak. Gündüz de Antalya'da heyecan olacak. altı numaralı Super Sweet her ne kadar geçmişte geçildiği bir rakibi bulunsa da bugün kilo avantajını kullanacak olan son üç yarışında özellikle pedigrisinin, gücünün, kuvvetinin hakkını sahaya koyan, bugün de doğru yere uygun kiloyla kalacak olan altı numaralı Super Sweet bir kez daha birinciliğin güçlü adayı olacaktır. En azından yedili plaseden düşmemek için gayretini gösterecektir sevgili dostlar. Tabii ki inandığınız isimler varsa yer vermeyi unutmuyoruz. Şevket Can selamünaleyküm, iyi geceler Hasan Bey, bol şanslar demiş. Teşekkür ediyorum. Aleyküm selam diyorum. Mehmet Yargı da bol şanslar demiş. Dostumuza da selamlarımızı gönderelim. Hemen geldik günün ikinci koşusu. İki yaşlı İngilizlerin on altı handikap dişilere ait mücadelesiyle İzmir'de akşam altılı ganyan heyecanı başlayacak. Start aldığı ikinci yarışına evine gelen, çok kontrollü, kolay bir yarış kazanan, ardından her ne kadar yaklaşık üç aya yakın bir ara verse de Kasım ortasından beri bu yarışa hazırlıklarını sürdüren, etkili eşkalinin yanı sıra çok kuvvetli de bir kanatlı sahibi olan altı numaralı Kuşçular Gelini Ali Yıldız da birinciliğin güçlü adayıdır. İdman pisti çok sağlıklı. Bakalım idman pistindeki görüntüsünü dinçlikle sahaya yansıtıp İzmir'de altılı ganyanın ilk ayağını altı numaralı Kuşçular Gelini kazanacak mı değerli dostlar? Hemen geldik günün üçüncü koşusu. üç yaşlı Arapların mücadelesinde start aldığı son yarışı sonrası tamamen kıvama gelen, aşağıdaki bölünen meydana göre bana göre daha kolay bir grubu bulan bir numaralı Aldarşah Ali Yıldız'a belki de hem altılı ganyanın ilk ayağında hem de altılı ganyanın ikinci ayağında bir çifte heyecanını yaşatabilir sevgili dostlar. Gücü var Aldarşah'ın, yarışa gücünü koymasını da beklediğim isimlerden biri olduğu için meydana veda etmeye de yakındır sevgili dostlar.
Mehmet Yargun'un selamını almıştık. Zeki Özyeter hayırlı akşamlar evladım, iyi yayınlar demiş. Teşekkürler Zeki amcaya Adana'ya. Dursun eşi güzel de hayırlı yayınlar demiş. Ona da teşekkürlerimizi sunalım sevgili dostlar. Her zaman söylüyorum, anlatıyorum, paylaşıyorum. Bu oyuna çok kafa takmamanızı söylüyorum. Bakın ben basit örnekleri sizlerle paylaşıyorum. Belki benim için basit ama sizlerin anlayabilmesi için çok önemli detaylar. Ben bugün Kocaeli yarışlarından örnek vereyim size. Birinci altılı ganyanın ilk ayağında dört numaralı Özay Suzanan'a. Üçüncü ayağında üç numaralı Deniz'in Kızı. Beşinci ayağında dört numaralı Santorino Gör. Hani sizlere altı tane at sunuyorum ya, bu altı attan üç tanesi kazandı sevgili dostlar. Altılı ganyan bulan teşekkür ediyorken bazı insanlarda, bakın sadece YouTube'da izleyen değil sevgili dostlar, aileye gelen, heyecanı yaşamaya çalışan, bizi her gün altılı ganyan buluyor zanneden, e, bazen kendini kaptıran, iradesini unutan insanlar olduğunda, affedersiniz, her şeye, küçücük şeye, hani kedi şeyini görmüş, yara zannetmiş misali, isteyen istediğini söyler. YouTube'da da söylüyorlar. Onlarca olumsuz yorum da geliyor sevgili dostlar ama benden almak istediğinizi gerçekten alırsanız siz kazanırsınız. Bugün Deniz'in Kızı'nın ganyanı yedi liraydı. İkilisini zaten söylemiyorum. Yukarıdan çiftesini alanı zaten söylemiyorum. Yani işin özü anlayana hizmet, anlamayana külfet derken aslında boşa konuşmuyoruz sevgili dostlar. Bir tarafta Ali teşekkür ediyorken Veli sitem edebiliyor. Ayşe teşekkür ediyorken Duygu isyana bağlayabiliyor sevgili dostlar. Yani bunlar bu oyunun temelinde var. O yüzden hepinize yetecek gücüm yok benim sevgili dostlar. Yani öyle bir imkan zaten yok. Ben inandığımı anlatayım, almak istediğinizi alın. İşinize geliyorsa, kafanıza yatıyorsa, kalbiniz onu hissediyorsa kuponunuza yazın. Sizi yanıltmak için burada değilim. Eğer öyle bir düşünceye sahipseniz zaten at yarışlarını bırakın sevgili dostlar. Kimse için at, atınızı, oynadığınız kuponu asla değişmeyin. E bazen oluyor, YouTube'a da geliyor. Adam diyor ki Ganyan bayinde şu kafamı karıştırdı. Ya ben böyle şeye inanmıyorum sevgili dostlar. Karıştırmasın kimse kafanızı. Ben sadece sizlere öngörümü söylüyorum. Benim gidişatımı anlatıyorum. Hala anlamayan varsa da bir daha anlatırım sevgili dostlar. Ben benim işim önce gidişat sonra iyi at. Ben onu sizlere anlatıyorum. Ondan sonrasında benim istemediğim gidişat olduğunda da kaybedebiliyorum ki çok basit daha bir örnek vereyim. Ben Deniz'in Kızı'nın bugün bekleyeceğini düşündüm. Yarışın sürate çıkacağını düşündüm. Yarış yavaş gitti. Deniz'in Kızı liderliği aldı. Kazandı. Para kazandık yani. Düşün, bir hafta oyun param çıktı benim. Hani ne demek istediğimi anlayın sevgili dostlar. Yani bazen gidişat seni bulmaz ama kazanan senin atın olur. Enes Bozdağ'a tebrikler. Adam zeki adammış. Belki de öyle hissetmiş veya ekibine tebrikler.
E sonuçta kazandı mı kazandı. Bana sorarsan biraz karelleme oldu ama kazandı. Sonuçta hani futbolda da bazen kötü kadro çıkarıyorsun, maçı kazanıyorsun, kimse bir şey demiyor sevgili dostlar. At yarışı da böyle. Bazen istedikleriniz olmaz. Çok kafaya takmayın. O yüzden kafaya takarsanız her zaman canınızı sıkarsınız. O da sizi hasta eder sevgili dostlar. Biraz çalıştıralım. Geldik günün dördüncü koşusuna sevgili dostlar. üç yaşlı Arapların beş şart mücadelesinde start aldığı son yarışı kendine gelen, önce Kocaeli ardından İzmir'de ikinci kalan, İzmir'de Kozmos'a kaybeden, bugün yine şartlar lehine olan, doğru yere kalmasıyla da düzlükte vitesini arttırmasını beklediğim yedi numaralı Baba Tamer Nevzat Avcı ile bugün ilk kez buluştu. Eğer istediği gidişat olursa ben bu kez şanssızlığını kırıp koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum. Tabii ki inandığımız isimler varsa da yer vermeyi unutmuyoruz sevgili dostlar. Hemen geldik günün beşinci koşusunda yine yukarıya benzer bir gidişatla karşı karşıyayız. O yüzden her zaman söylerim. Önce gidişat sonra iyi at derken peşinde durmazsak kaybederiz. Evet, yanına yazdığımız rakiplerle şimdi yarın ben ses kaydında her ayağa iki tane, bazı ayaklara üç tane at söyleyeceğim. Niye? İlla herkes tekli oynamak zorunda değil. Altılı oynamak zorunda da değil. İşte Deniz'in kızının ikilisini söyledim. Sıralısını, çiftesini. Altılı Ganyan'ın belki de bir hafta oyuncu oynayacağı parayı çıkaran birçok insan var. E, kimi teşekkür ederken kimi de sitem edebiliyor. Burada da benim gidişatımda bu at ön plana çıkıyor. Ben yarışı farklı koşturayım, ikinci sıraya başka bir isim yazarım. Öyle koştursaydım size onu sunacaktım. Ama bugün böyle koşturdum. Nasıl koşturduk? Doğru yere kalacak olan, son iki yarışını altı ay sonra koşan, geçmişte bu jokey ile buluşup kazanan, bugün de hamle avantajı elinde olan dört numaralı Michael sevgili dostlar. Özcan Yıldırım'la buluştu ki son dönemde Özcan Yıldırım'ın da performansı ortada. Ben birinciliğe yakın görüyorum. Umarım istediği gidişatı bulur. Gereksiz jokeylerin inisiyatifi olmaz. Michael da kazanan olur. Geldik günün altıncı koşusu, üç yaşlı Arapların maiden mücadelesi. Bölünmüştü bu koşu. Burası biraz daha zor. O yüzden zor yarışta da enteresan bir isimden bahsedeceğim. Yarın muhtemelen A G F'de son sırada veya bir aşağıda çıkacaktır. Yani ya sekizinci at ya dokuzuncu at ya da yedinci at çıkacaktır. Muhtemelen yedinci at çıkar. Son iki at çünkü bir ve iki numaralı olur. yedinci at da benim sizlere söyleyeceğim start aldığı ilk yarışında enteresan koşan, hiç sırıtmayan, yedinci olsa da kendi halinde koşuyu bitiren. Bugün eğer Maiden'a veda etmek isterse adının hakkını verecek olan altı numaralı Süper Güç. Şu koşularda hiçbir at kazanmasın, şu at kazansın benim için yeter sevgili dostlar. altı numaralı Süper Güç ilk yarışında da buradaki atlarla ilk startına çıkmıştı. Gelişen nefesi aprantisinin içinde bir şans olduğunu düşündüğüm güzel isimli altı numaralı Süper Güç birinciliğin güçlü adayıdır sevgili dostlar.
Ve geldik kapanış mücadelesi. Güne noktayı koyacağız. Sizler de Doğu illeri hariç tüm hipodromlardaki şanslı isimleri, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, önde giden atları, arkada bekleyecek safkanları, yarışların gidişatını, ilk gözüme çarpan isimleri, küçük şablon önüyle oyunlara iştirak etmek isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden at yarışlarının heyecanını benim sesimden yaşayıp oyunlara ortak olabilirsiniz sevgili dostlar. Ve kapanış mücadelesi, güne noktayı koyacağımız yarış geçtiğimiz haftada yanlış hatırlamıyorsam video çektiysem sizlere önerdiğim, o günde inandığım isimlerden biri olan bir numaralı Cash is King. O gün ön tarafa gitmesini bekliyordum. Gitmedi çünkü startı ağır aldı. Bugün yine ön tarafa gidecek atların hemen peşine kalacak olan Jockey ile de timingini doğru ayarlamasını beklediğim bir numaralı Cash is King beklenen birinciliğini bugün alabilir. Özlediği birinciliğe de kavuşabilir. Hatta yarın bu satış mücadelesinde eğer gözle görülen bir problemi yoksa da satılabilir sevgili dostlar. Bilmem batıda mı koşar doğuda mı ama yarın satış koşusunda gözle görülen bir problemi yoksa Cash is King'de bu paralara el değişir diye düşünüyorum sevgili dostlar. Yarışı kazanırsa zaten sahibine iki yüz bin oradan, yüz otuz üç bin de oradan, üç yüz otuz bin, üç yüz otuz üç bine satılmış olur. Ee, yeni ilgililerine gider ama bakalım neler olacak. Ben her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yaptım. Canlı yayına katılan dostlarıma teşekkür ediyorum. Değerli yorumlarınızı, katkılarınızı bekliyorum. Gündüz Antalya'da, hafta sonu da at yarışlarının heyecanlı yarış günleri ailesi içinde paylaşmak isterseniz, öğrenmek isterseniz heyecanı yarış günleri ailesi içinde yaşayabilirsiniz. iki bin yirmi dört yılına gelmeden Aralık ayı içinde bu heyecanı benim sesimden yaşayarak aileyi tanıyıp, doğruyu görüp, çalıştırıp heyecana ortak olabilirsiniz. Ama unutmayın, biz de her gün altılı ganyan bulmuyoruz ama Deniz'in kızı gibi nice cazip atlar için sizler de bu heyecanı yaşamak için bizlerle olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar. Hoşça kalın.